Bey'e e, bize buraya davet ettiği için teşekkür ediyoruz. E, her zamanki gibi Türkiye'yi gösterdiği misafirperverliği için de teşekkür ediyoruz. E, bugün benim için önemli ve çok duygulandığım bir gün. İlk ziyaretimi Türkiye'ye gerçekleştiriyorum. Ele aldığımız e, adli konulara, e, Somali'nin adli konuları güçlendirmek ve Türkiye'nin tecrübesinden faydalanmak için e, görüşme yaptık ve çok verimli geçti. Tekrardan Türkiye halkı ve e, Abdülhamit kardeşimize teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'de olduğum süreçte e, önemli kurumlara, adli konu kurumlarına ziyaret edeceğim. E, İnşallah e, her konuda düşündüğümüz gibi, bildiğimiz gibi ben biliyorsunuz e, Türkiye'de eğitim gördüm ve burada e, diplomat olarak uzun yıllardır çalıştım. Benim için önemli ve e, çok değer verdiğim bir kardeşlerimiz yaşıyor. E, Türkiye her zamanki gibi Somali'ye zaten her konuda yardımcı oluyor. Eğitim olsun, sağlık olsun ve altyapı olsun her konuda yardımcı oluyor. E, adli konulara da daha önce de yardımcı oluyordu. Şimdi de e, onu daha güçlendirmesini için e, buraya geldik.
Sağ olasınız. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olasınız. Görüşmek üzere. Erhan Hasan, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun.
Dışarıdan gelen bir haber gelecek, bilginiz olsun. Osman Bey'e de ileteyim.
Türkiye'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Sizi ve Sayın Barış Büyükelçimizi, hepimiz, Bakan Yardımcımız Uğurhan Bey, Bakanlığımız adına hepinize hoş geldiniz diyoruz.
I will briefly introduce my delegation. We have
Evet, tokalaşamıyoruz ama şey... <laughs> Somali Adalet Bakanımız e, Sayın Abdülkadir e, Muhammed Nur e, Beyefendi ve ekibiyle çok verimli bir e, görüşme gerçekleştirdik. E, yeni atanan bakanımıza e, başarılar diledik. E, Türkiye'de de eğitim görmüş, e, Türkiye'de çok iyi bilen e, bir değerli bakanımız ve ya, e, orada başsavcımız, Somali başsavcımız ve ilgili heyet arkadaşlarımız da adli işbirliğini nasıl güçlendiririz bunları konuştuk. Biliyorsunuz Türkiye-Somali her konuda işbirliğini çok iyi e, düzeye çıkarmış iki ülke, iki dost ve kardeş halk. Adli alanda da bu işbirliğini daha e, yukarıya çıkarmak, daha da geliştirmek istiyoruz. Ve e, bu konuda da neler yapılabileceğine dair tüm kurumlarımız orada ne gibi katkıda bulunuruz? Bu hususları değerlendirdik. Verimli e, bir e, ziyaret görüşme oldu. Dost ve kardeş Somali halkına e, buradan e, dost kardeş Türkiye'den e, selamlarımızı iletiyoruz. İşbirliğini daha da güçlendirdik.